Ben Tayyip Erdoğan'a veriyorum sapına kadar.
Sapına kadar.
Ha.
Ölümüne kadar.
Ya.
Öldürseler de Erdoğan.
Tabii.
Can versen de Erdoğan diyor.
Adam çalışıyor, yatmıyor. CHP ne yapıyor? Ye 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 yat aşağı. Ye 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 yat aşağı. Bir dikili ağacı yok. Bir dikili ağacı yok. Herkes televizyona söyleyin. Bir kavak ağacı yok. Kavak ağacı, dikili ağaçları yok. Rahmetlik Ecevit'in ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun.
Peki CHP ne zaman iktidara geldi abi?
Ben bilmiyorum.
Bilmiyorsan niye yorum yapın abi?
CHP iktidara gelse ne yapacak soruyorum sana. İstanbul Belediyesi geldi de ne yaptı? Her şey iyi olacak, iyi olacak, düzelecek, düzelecek.
Olmadı mı dayı?
Nerede belediye başkanı Sarıyer'de balık lokantası?
Dayı senin Allah'ın var mı?
Nerede belediye başkanı Kayseri'de mi bir yerde geziyor?
Allah senin canın.
Duysun millet, duysun. Çalışana oy verin, yatana oy vermeyin. Uçaklarımız yapılıyor. Eskiden yapıldı mıydı? Helikopterler yapılıyor. İstanbul'un Ben evimin yolunu şaşırıyorum.
Evet evet.
Nereden gideceğim diye. Metro, trolleybüs. CHP ne yaptı? CHP? Allahsız CHP ne yaptın? Bu memlekete ne yaptın?
Senin Allah'ın var mı dayı?
Çok doluyum, çok.
Sen bile CHP'den güzel konuşuyorsun amca.
Sen çalışana oy vereceksin, yatana değil.
Devam et.
Nasıl %80 enflasyon var? Ekonomi nasıl?
Bak, enflasyonu bırak.
Onu bırak.
Enflasyonda ne işimiz var?
Amerika'na.
Enflasyon nasıl bırak ya? %85 enflasyon var Türkiye'de. Onu nasıl bırakacaksın? Üretim yok.
Nasıl yok?
Ne üretiyorsun?
Kabak üretiyorum, kabak.
Kabak üretiyorsun bak. Sen savaş etmesin diye Rusya ile Ukrayna'ya dua ediyorsun.
Yok ya.
Tarım ürünleri gelsin diye.
Siz haberi izlemiyorsunuz değil mi?
Ya her şey ya her şey bitti, bitti.
Uçaklarımız yapılıyor, helikopterlerimiz yapılıyor. Metrolar, neyi bitti, her şey bitti de ya.
Ney bitti ney ney?
Ya tarım bitti, tarım.
Neyi bitti, neyi?
Yo ya.
Abi girme kurban olayım.
25 bak.
Abi videolar siliyorum bak, bir siliniyor.
25 lira bir litre sütün kilosu.
Ha? Uçaklarımız uçuyor.
Ya
Savaş uçaklarımız uçuyor.
Yok, Ramazan'a nasıl gireceğiz Ramazan'a?
CHP önemli değil. Önemli olan Türkiye'nin
Yok yok, Ramazan'a nasıl gireceğiz?
Biz soğan ekmek yeriz, alıştık.
Soğan ekmek mi yiyeceksin?
Sen Amerika'nın başbakanının karşısında böyle hiçbir kimse bile bacak bacak atıp da oturanı gördün mü?
Soğan ekmek yiyeceğiz abi.
Helal olsun hacı sana.
He?
Abi Atatürk'ün ayağına geliyorlardı.
Amerika'ya çarp. Bilmem nereye çarp. De ne yapsın Tayyip Erdoğan?
Ya tamam dayı da şimdi Ramazan'a nasıl gireceksin Ramazan'a?
Bu Tayyip Erdoğan. Ramazan'a girerim, Allah'ıma şükür ya Rabbi.
Kıymanın parası kaç para?
Ne bileyim ben kaç para?
Domates kaç para?
Kılıçdaroğlu ay sonunda getirelim.
Ben 75 yaşına girdim, çalışıyorum.
A Haber'de 100 lira abi. Oradan alın. A Haber'de 100 lira abi. Ekonomi uçuyor orada. Oradan alın.
He, orada mı alacaksın?
Tabii abi.
A Haber marketinden mi alacaksın?
En ucuzu Fox TV'de. Abi bak ben Fox'tan alıyordum. Oradan hep pahalı. A Haber'den alın abi.
Adamsın. Aferin sana.
Hep A Haber'den alın abi. A Haber'de her şey iyi. Hurma 50 lira. Buraya git 300 lira. A Haber'den alın abi.
Abi.
Tabii.
Abi ses gidiyor buraya.
Alın abi alın. A Haber'e devam. Durmak yok. Basacağız. <laughs>
Teşekkür ederim. Çok sağ ol abi.
Ulan kardeşim adamlar PKK ile mi savaşacak?
Beleş kartın yok mu? Teşekkür ederim abi. Tamam.
Dış güçlerle mi savaşacak?
Niye? Niye bilmiyorum?
İçimizdeki şerefsizlerle mi savaşacak? Adamın gözleri dolmuş.
Teşekkür ederim abi.
Hadi hadi. Allah yardımcımız olsun.
Amin abi.
Baba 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 baba. Yaşasın Tayyip Erdoğan.
Abi 14 Mayıs'ta oyumuzu kime vereceğiz?
Ya
Yaşasın Tayyip Erdoğan. Çek.
ya durun ya bir dakikada bir kişi konuşsun ya kardeşim ya.
Çek abi çek.
Ya bu memleket hepimizin ya. Yani Ahmet'e verelim, Mehmet'e verelim. Ama bu memleketi kim idare edecekse, kim idare edecek kuvvetteyse ona verelim ya. Kime verelim arkadaş? Kime verelim? Yok. Eğer Tayyip gününü doldurdu diyelim. Tayyip'in günü bitti diyelim. Vermeyeceğim bundan sonra diyor. Ama kime vereyim kardeşim ya? Gidip PKK'yla ortak olana mı vereyim? Gidip Amerika'ya diz çökene mi vereyim? Kime vereyim kardeşim? Enflasyon diyorlar.
Hadi. Teşekkür ederim abi.
Bir gecede 21 tane banka
Abi yok tartışma yapma. Tartışma yapma.
Tamam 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 hadi bak.
Kavga yapma. Kavga yapma.
Ben seninle kavga yapmıyorum. Ben sana diyorum ya, yok.
Tamam kavga yok.
Kavga yapmıyorum. Kusura bakma.
Kavga yok. Teşekkür ederim ha.
Yok sen ne diyorsun? Diyorsun ki Türk yaptı.
Abi bu tarafa gelsene.
Türk yapmadı arkadaşım. Arkadaşım yapmadı. Senin modelini, sana o modeli İtalya verdim.
Hayır, o modeli kim yaptı? O modeli kim yaptı? O modeli kim yaptı?
İtalyan.
İtalyan mı?
Evet.
İtalyan mı yaptı onu?
Evet yaptı, sana verdiğini canım kardeşim.
Can kardeşim sizde.
Arabayı mı abi? Evet İtalyan yaptı abi. Tasarım İtalyan.
Tamam mı canım kardeşim? Bilmeden konuşmayın yani. Ya, ayıp oluyor yani.
Tamam bir tanem, bir şey demedim de bu zamana kadar niye yapılmadı?
İtalyan yaptı verdiyse sen yapacaksın tamam.
He, ya %80'i bütün yerli ya bizim ya.
Ya etme canım kardeşim.
Abi yok. Abi.
Plan projesinin sanatçısı veren İtalyan. Tamam mı canım kardeşim?
Tamam teşekkür ederim aldım seni. Teşekkür ederim abi.
Hadi yavrum teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi, iyi ki varsın.
Hadi görüşürüz.
Herhalde.
Peki abi 14 abi Cansın abi.
Bak hele bir değil. Ta Tokat'tan izliyorum seni bak yayınla ha.
Eyvallah yeneceğim abi. Ama girme abi yeter bundan sonra. 3 4 kere girdim.
Tamam gidiyorum ben hadi.
4 kere girdim.
Hadi görüşürüz.
Abi 14 Mayıs'ta abi.
Bağırmayın bağırmayın tamam.
Abi. Abi kurban.
Tamam sakin sakin.
Abi.
Sakin ol, sakin, sakin, sakin ol.
Abi 14 Mayıs'ta oyumuzu kime vereceğiz?
İhtiyar şey.
Ben mi?
Beni kimseye vermedim. Kusura bakma. Verecek de değilim.
Bir değişim şart mı abi peki?
Yok.
Tayyip de ya. Tayyip de sakalın var ya.
Benim hemşerimdir.
Tayyip de ya.
Benden 6 kilometre yukarıda canım kardeşim. Sen Tayyip Erdoğan'ı tanıyor musun?
Abi.
Biz de millete böyle yapan adama mı verelim arkadaş? He?
Türkiye'yi satmış daha siz konuşuyorsunuz, boş konuşuyorsunuz.
Türkiye'yi sattı değil mi?
Tabii.
Hey anam babam hey.
Neyi hey, biz de senin yaşında.
Biz neler gördük neler.
Neyi gördünüz, neyi gör?
Ben 82 yaşındayım ben.
Ne gördünüz söyle.
Biz ne bankalar batıranları gördük.
Sanki biz görmedik. Sen konuşuyorsun, boş konuşuyorsun.
Neler gördük biz neler.
Türkiye'yi batırmış, satmış. Her şeyi satmış. Değişim, değişim.
Tamam tamam heyecanlanma, tamam o da heyecanlandı.
Heyecanlanma.
Faik Öztürk milletvekili.
Değişim.
İlk göreve geldiğim zaman
Değişim.
Abi kamera var.
Ayasofya'yı kapatacağım dedi.
Neyi kapatacak ya? Bırakın ya.
Bak Faik Öztürk CHP milletvekili ilk göreve geldiğim anda Ayasofya'yı
Ya. Bırak ya, kapat.
Ya güzel kardeşim.
Adı kirletmek için
kapatacağım dedi. Ben bu
Diyaneti kim açtı?
elini
Diyaneti, Diyaneti.
millete nasıl oy vereyim?
Bir de geç koy ya.
kirletmek için elinizden geleni yapıyorsunuz.
Biz bu Ayasofya'yı açmak için 100 sene uğraştık.
A kanalı dinleyin.
100 sene. Nasıl verelim bunu?
Beyin yok, beyin yok sizde.
İHA'ları SİHA'ları dokunacağım diyen adamlarla berabersiniz.
Sizin yüzünüzü git ya.
Onlara dokunacağım diyor.
Değişim, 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 değişim şart.
Değişmesin.
Değişecek.
Allah ömür verdikçe değişmesin.
Değişecek. Hayır. Öyle bir şey yok.
Hayır.
Neyi değiştireceksin?
Ki
Neyi değiştireceksin?
Dur Muhammed girme lütfen.
şeyi neyi değiştirecek?
Neyi?
Ne?
Sana kiraları boş ver.
Kiralar almış başını gitmiş. Neyi boş vereceğim?
Vatanımız var. HT.
Peynirin kilosu olmuş 200 lira.
Sen peyniri de
Fırsatçılar yüzünden.
Neyi boş vereyim ya?
ülkemiz var. Suriye gibi mi olmak istiyor?
Çıkarınız var sizin. Vallahi çıkarınız var.
Benim abilerim asker. HDP.
Herkesinki asker.
Hayır.
Bizimki yapmadım. Bizimki de yaptı.
Asker, asker derken astsubay subay. HDP'yi getirin Kılıçdaroğlu.
Hayret bir şeye tutturmuşsunuz. Siz de getirdiniz, getirmediniz mi?
Kılıçdaroğlu. Biz getirdi. Neye?
AK Parti'nin başına her şeyi getirdiniz.
Biz Türk vatandaşlarımızı başımız üstüne.
Bırak ya. Ya şimdi başınızın üstünde.
HDP değil, terör değil.
Siz ayrımcılık yaptınız.
Benim
Kürtleri ayırdınız, ayırdınız.
vatanım. Peynir.
Kürtleri hep ayırdınız.
Bir dakika.
Aa Hüdapar ne oldu diyor.
Hüdapar ne oldu Hüdapar?
Hüdapar ne?
Ne?
Hüdapar diyor ki Kürtlerin partisi değil.
Kürtlerin partisi işte.
Kürtlerin partisi.
Ha?
Hiç de değil.
Konuşuyorsunuz, boş
Hiç mi değil?
Hiç de değil.
konuşuyorsunuz.
HDP kimin partisi?
HDP PKK'nın partisi.
Teröristün partisi. Ama Hüdapar öyle bir parti değil.
Terörist
Yanlış yansıtılıyor.
Neydi ya? Videolarını hep seyrettim.
Yanlış yansıtılıyor.
Ne ya?
Nereden anlamak istiyorsak oradan anlıyoruz.
Ne? CHP gelecek, o kadar.
Abi teşekkür ederim.
CHP gelecek. Ben AK Parti'ye
Abla teşekkür ederim. Vatanla ilgisi yok. Vatan yok.
üyeydim.
Abla vatanı karıştırma ya.
Vallahi AK Parti'yi var ya üyeydim, sildirdim.
Ekonomi sorunu.
Yeminle sildirdim.
Peynir yemem.
İşim olmaz.
Benim vatanım baki kalsın.
İşim olmaz.
HDP gelmesin. Zeytin yemem.
Sildirdim. Vallahi sildirdim.
Bir parça ekmek yerim, vatanım olsun.
Hiç işim olmaz.
Bayrağım dalgalansın.
İnsanlar sokakta gezemiyor.
Değişecek, değişecek.
Herkes alışveriş
Oh çok şükür.
Memurum memur. Ha şimdi çıkar cebimden bir sürü para, memurum.
Nefes alacağız. Nefes, nefes.
İki tane çocuk.
İnsanların yüzü gülmüyor. Ne ya bu?
Abla teşekkür ederim.
Millet ayrılan ayrılana biliyor musun sen?
İyi hadi. Çıkarın var senin, çıkarın. Yemin ediyorum çıkarın var.
Çıkarın var senin, çıkarın var, çıkarın.
Çıkarın olmasa başkanım başkanım demezsin.
E doktorları kovdu işte doktorları.
Kafayı yemişsiniz siz.
Ne yaptı?
Ah, benim AK Parti'deydim ben, çıkardım oradan.
Adam gibi mi? Ya abla ya, günaha giriyorum var ya.
Sildim. Siz her şeyi yaptınız.
Abla nasıl düzeleceğiz abla peki?
Değişim. Değişecek. Kılıçdaroğlu değiştirecek. 2 2 daha 4. Ben AK Parti'de üyeydim. Yeminle sildirdim. Vallahi sildirdim.
En çok neden sildiniz? Sığınmacılardan mı, ekonomik mi, adalet mi, sağlık mı?
Her şeyden, her şeyden, kiralardan, yiyimden, giyimden, her şeyden. Hiç işim olmaz. Aman aman uzak dursun. Geçsin ya, istemiyoruz. Bize her şeyi dedi, sürtük dedi, bilmem ne dedi, her şeyi dedi. Bu ne ya?
Peki Meral'a ne yaptılar Meral'a? Abi lütfen.
Hiçbir şey yapmadılar, ne yaptılar? Siz abartıyorsunuz. AK Partiler neler yapmadı ki? Neler yapmadı?
Abi girmeyin sözlere.
Neye korkuyorsun?
Niye giriyorsunuz ya röportaja? Ya boş konuşuyorsa sana da sıra gelecek konuş.
Ne ya? Neyi boş konuşuyor? Siz dolu. Zaten siz AK Partililerle konuşmak imkansız. Sıkıyorlar.
Bırakmıyor. Sırf sabote ediyor.
Sıkıyorlar ya. İşim o kadar dolu ki, o kadar dolu ki isterse tutuklasınlar. Hiç umurumda değil. Tutuklasınlar, hiç umurumda değil. İçeri dışarıdan iyidir. Ne pişireceğiz diye şaşırdık iyice.
Gel konuş ya, gel, gel konuş.
Niye kaçıyorsunuz?
Gel gel. Ya gel.
Kaçıyor işte.
Gel konuş bakalım gel.
Konuşamazlar ki. Konuşamazlar. Kaybettiler çünkü. Kaybettiler. Gideceksiniz. Siz kimsiniz ya? Elinize almışsınız milleti koyun gibi aynı. Oradan oraya, oradan oraya. Etin kilosu 300 lira. Bak oruç geldi. Ne yenip ne içilecek? Onu hiç düşünen yok. Tabii paralar geliyor. Yiyin bakalım. Son günlerinizi yaşayın.
Gelenler kaç paraya getirecek eti?
Bakalım. Neyi?
Eti kaç para yapacak gelenler?
50 kuruş yapacak abi. Tamam, teşekkür ederim.
Sen şimdiyi boş ver. Şimdiye bakacaksın. Geleceğe bak. Geleceğe şey dersen şimdi. Hayır. Biz de içindeyiz ya.
Teşekkür ederim.